Bu sohbetimiz وَلِلَّهِ cunudus semavati vel ard, göklerin ve yerin orduları Allah'ındır ayetinin Kur'an'ın bütünlüğü çerçevesinde bir tefsiri mahiyetinde olacaktır. Ordu kelimesi kışlayı, askerleri, bunların talimlerini, silahlarını, manevralarını hatırlatır. Orduda disiplin vardır, komutana itaat vardır. Kainat büyük bir kışladır. Bütün varlıklar komutanlar komutanı olan Allah'ın askerleridir. Kainattaki milyarlarca galaksiden biri olan Samanyolu galaksisi milyarlarca yıldızdan müteşekkildir. Bu yıldızlardan biri olan Güneş on iki gezegeniyle beraber bir sistem meydana getirir. Bu on iki gezegen hem kendi etrafında hem de Güneşin etrafında dönmektedir. Bu hareket o derece muntazamdır ki bazen hepsi bir ip çekmiş gibi aynı hizaya gelirler, muhteşem tablolar meydana getirirler. Gökler ve yer Cenab-ı Hakk'ın i'tiya tav'an ev kerha, yani ister istemez yokluktan varlığa gelin emrine uyarak eteyna ta'i'in, biz isteyerek geldik demişler ve varlık alanında görülmüşlerdir. Kıyamet kopuncaya kadarki müddet içinde bütün yaptıkları ve yapacakları hep emri ilahi iledir. Ve lehu esleme men fis semavat vel ard tav'an ve kerha, göklerde ve yerde olanlar ona teslim olmuşlardır ayetinin hükmüyle bütün kainat Müslümandır. Yani komutanları olan Allah'a tam bir teslimiyet içindedir. Yan dedikleri yanar, dön dedikleri döner, sön dedikleri söner. Dur dedikleri durur, vur dedikleri vurur, gel dedikleri gelir, git dedikleri gider. Gel emriyle yokluktan varlığa çıkan kainat, git emriyle de kıyameti yaşayacaktır. Yıldızlar ordusu ve arz, kumandanları tarafından belirlenen askerlik müddeti bittiğinde son manevralarını yapacak. Böylece sema yarılacak, yıldızlar dağılacak, güneş dürülecek, arz yükünü boşaltacak. Hepsi birden Ya Rabbena buyur, bizleri ne için istihdam edersen et, hakkımız sana aittir, her yaptığın şey haktır diyeceklerdir. Dünyamız ayrı bir kışla durumunda ve kainat kışlasının en renkli, en hareketli bölümü. Üstümüzde atmosfer, altımızda yer ve önümüzde deniz, insanı hayrette bırakan manevralara sahne olur. Atmosfer, gök gürültüsü, şimşek, yıldırım, rüzgar ve bulutlarıyla muazzam bir seyrangahtır. Birbirinden çok farklı görünen bu askerler, ilahi rahmetin cisim haline gelmiş şekli olan yağmurun gönderilmesinde hizmet görürler. Gök gürültüsü, top güllesini andıran sesiyle yağmurun geleceğini müjdeler. Semayı titreten bir velvele ile Cenab-ı Hakk'a tesbih ve hamd eder. Şimşek Allah'ın nihayetsiz kudretinin parlak bir tecellisidir. Gecenin karanlığında bir anda koca göğü ışığıyla doldurur, gözleri kamaştırır. Yıldırım o celalli komutanın emrettiği yere iner. Ve yursilus savaiga feyusibu biha men yeşâ. Allah yıldırımlar gönderir, onu dilediğine isabet ettirir ayetinin manasını gösterir. Rastgele esiyor zannedilen rüzgar Allah'ın emrine göre eser. Dağlar gibi bulut kümelerini yüklenip muhtaç yerlere sevk eder. Bu şekilde ilahi rahmetin tecellisinde kullanılan rüzgar bazen de ilahi gadabın tecellisinde istihdam edilir, bir azap kamçısı olur. Mesela Ad kavmi sekiz gün ard arda esen şiddetli rüzgarla cezalandırılır. Bunun sonucu olarak evleri harabeye dönerken kendileri de içi boş kof hurma kütükleri haline gelirler. Yeryüzüne damla damla inen ve yeryüzündeki hayatın devamında en önemli unsurlardan olan yağmur, Allah dilediğinde bir ceza unsuru oluverir. Meşhur Nuh tufanı bunun en çarpıcı bir örneğidir. Göklerin ve yerin orduları elinde olan Allah bu olayda havayı ve yeri harekete geçirir. Gökten bardaktan boşanırcasına devamlı yağmur yağar, yerden ise sular fışkırır. Bunun neticesinde o asi kavim sular altında kalarak cezasını bulur. Sadece Nuh'un gemisine binen ehli iman kurtulur. Kur'an tufanın neticesini şu haşmetli ifadelerle bildirir. وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي. Ey arz suyunu yut, ey sema sen de suyunu tut. Bu ateşkes emrinin verilmesinden sonra arz suyunu yutar, sema suyunu tutar, hayat normale döner. Gökyüzüne baktığımızda gökyüzü hava kuvvetleri görünümündedir ve Allah'ın ordularının kuşlar bölümü özellikle gökyüzüyle ilgilidir ve pek çok harikalarla doludur. Şu ayet bizi onlara ibretle bakmaya sevk eder. Evelem yarav ila tayri fevgahum saffatin ve yakbidun ma yumsikuhunne illa rahman. Onlar üzerlerinde kanatlarını açıp kapayarak uçan kuşları görmediler mi? Onları tutan ancak Rahmandır. Rahatlıkla söyleyebiliriz ki şayet Allah kuşları yaratmasaydı insanoğlu uçabileceğini hayal bile edemezdi. Yapılan uçaklar kuşların basit bir taklidinden ibarettir. En mükemmel uçakların bile bir sivrisineğin manevra kabiliyeti seviyesine ulaşmaları mümkün değildir. Martı gibi deniz kuşları ise Hem denizde yüzmeleri, hem havada uçmaları, hem de karada yürümeleriyle benzerlerinin yapılmasına modellik etmektedir. Cenab-ı Hak Fil suresinde kuşlarla yapılan bir hava saldırısını haber verir. Kabe'yi tahrip için gelen Yemen valisi ve ordusu, Ebrehe ve ordusu Mekke önlerinde art arda sürüler halinde gelen kuşların ayak ve gagalarındaki tabir caizse küçük semavi bombalarla perişan olurlar, tahrip edilmiş ekin yaprakları haline gelirler. Kur'an-ı Kerim bize bunu Fil suresiyle anlatmaktadır. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Görmedin mi Rabbin fil ashabına nasıl yaptı? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların tuzağını boşa çıkarmadı mı? Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Onlara sürüler halinde kuşlar gönderdi. Termihim bi hicaretin min siccil. Onlar siccilden taşları atıyorlardı. Fecalehum ke asfin me'kul ve Ebrehe ve ordusunu bu şekilde yenilmiş, harap olmuş bir ekin yaprakları haline, tarlası haline getirdi. Allah'ın ordularının bir kısmı da denizlerle alakalı. Bunları bir nevi deniz kuvvetleri olarak ifade edebiliriz. Son yıllarda gerçekleştirilen deniz belgeselleriyle Allah'ın denizlerdeki ordularını daha iyi tanıma imkanına kavuştuk. Yeryüzünden çok daha geniş bir alanda, yeryüzündekinden çok kalabalık bir orduya akılları hayrette bırakan manevralar yaptır, yaptırıldığına şahit olduk. Dünyanın dörtte üçünü teşkil eden denizler Allah'ın acip ve garip mahluklarıyla doludur. Bunların her birinin kendine göre silahları vardır. Mesela bir kısmı keskin dişlere sahiptir. Bir kısmı çevreye adaptasyonla kendini kamufle eder. Düşmanlarından kurtulur. Bir kısmı düşmanına mürekkep püskürtür. Bir kısmı hasmına elektrik akımı boşaltarak onu adeta cin çarpmışa döndürür. Buradan yeryüzü kışlasına gelecek olursak, Allah'ın ordularının en iyi tanıdığımız ve muhatap olduğumuz bölümü yeryüzü kışlasıdır. Özellikle bahar mevsimi yeryüzündeki bitki ve hayvanların bir bayramı görünümündedir. Kışın ölmüş veya uyumuş ordular bu mevsimde emri ilahi ile harekete geçerler. İnsanların ve ruhanilerin nazarlarına en güzel manzaraları takdim ederler. Çiçekler ilahi cemalden haber verirken dikenler onun celalinden izler taşır. Dikenli otlar ve ağaçlar otların ve ağaçların silah kuşanmış kahramanları gibidir. Yüz binlerce hayvan türü vardır. Bunlar yaşadıkları çevreye göre adapte edilmiştir. Çöl devesi sıcaktan kavrulmadığı gibi Kutup ayısı da soğuktan donmaz. Bu orduda kaplumbağalar, kirpiler, zırhlı birlikler sınıfına mensup iken filler adeta tank görünümündedir. Köstebek ve solucanlar tünel kazmakta son derece mahirdir. Mayıs böceği ve benzerleri temizlikçi askerlerdir. Grev yaptıkları hiç görülmez. Zaten Allah'ın ordularında asla grev yoktur. Daima görev vardır. Yeryüzü kışlasındaki askerlerden bazıları bando takımında yer alır. Bunların bir kısmı gece mesaisi yapar, bir kısmı da gündüz çalışır. Ağustos böceği, bülbül ve emsali askerler latif sadalarla ve ulvi namelerle yeryüzü ordugahında tesbihat yaparlar. Bu muhteşem kışlayı şenlendirirler. Diğer askerleri şevk ve gayrete getirirler. Aslan, yılan, eşek arısı gibi vahşi hayvanlar yüce komutanlarının emrinden dışarı çıkmazlar. Mesela aslanlar insanların yaşadığı yerlere inmez. Yılanlar durup dururken kimseye zarar vermez. Mızraklı sinek eşkıyası durumunda olan eşek arıları normal şartlar altında insanın üzerine gelmez. Karıncalar bu orduda mühim bir yer teşkil eder. Kur'an'ın yüz on dört suresinden birinin adı karınca anlamında Neml suresidir. Karıncalar nizam ve intizamın, modern şehirciliğin sembolü gibidir. Bunlardan kırmızı karıncalar et yiyen karıncalar olarak bilinir. Sayıları milyonları aşan gruplar halinde yol alırlar. İstirahat borusu çaldığında her biri bir köşeye çekilir. Toplam borusu çaldığında ise tekrar düzgün bir ordu şeklinde yollarına devam ederler. Önlerine bir dere çıktığında öndekiler birbirine kenetlenerek karşı kıyıya kadar suni bir köprü oluşturur. Diğerleri bunların üzerinden geçer. Geçme işlemi bittiğinde arkadan birer birer çözülmek suretiyle arkadaşlarına iltihak ederler. Peygamberimizin ve Hazreti Ebu Bekir'in hicret esnasında gizlenmiş oldukları mağarayı bir örümceğin ağıyla örtmesi, iki güvercinin mağaranın üstünde adeta nöbetçilik yapmaları ibretle mütalası gereken bir durumdur. Kur'an-ı Kerim'de e, örümcekten de bahis var ve Allah'tan başkasına sığınanların durumu örümceğin ağına sığınmakla sembolize edilmiş ve denilmiş ki ve inne evhanel buyut lebeytil lebeytül ankebut. Evlerin en gevşeği örümceğin evidir. Yani örümceğin ağı ne sıcaktan korur ne soğuktan. Ama evlerin en zayıfıyla Allahu Teala en büyük peygamberini En azılı düşmanlarına karşı koruyor. Dilerse melekler ordusunu gönderir, öyle de korur. Ama en zayıf bir evle hicret olayında Allahü Teala peygamberimizi korumuştur. Bir de görülmeyen ordular vardır. Mikroorganizmalar, atomlar ve melekler bu kısma girer. Mikroorganizmalar asker sayısı bakımından en kalabalık olanlardır. Pek çok insanın zararlı zannettiği bu küçücük varlıklar harıl harıl hayata hizmet ederler. Mesela mikroorganizmalar olmasaydı kemikler toprağa dönüşmeyecekti ve kısa bir zamanda yeryüzü kemikler ülkesi olacaktı. Makro alemde yıldızlar tam bir ahenk ve itaatle hareket ettiği gibi mikro alemde de atomlar tam bir nizam ve itaatle hareket ederler. Mevleviler gibi bir şevk ve cezbe içinde dönerler. Her bir canlı ve cansız şey bunlar için bir kışla gibidir. Fakat bu askerlerin hiç acemiliği yoktur. Zerre miktar sapmadan görevlerini ifa ederler. Gözle görmediğimiz fakat varlığına inandığımız melekler Allah'ın ordularında mühim bir yer işgal eder. Onlar sayısını bile bilmediğimiz yıldızlar aleminin sakinleridir. Yeryüzü kışlasının hiçbir yerini boş bırakmayan ilahi hikmet elbette o koca sema kışlasını boş bırakmamıştır. Meleklerin bir kısmı insanlarla alakalıdır. Mesela Cebrail peygamberlere vahiy getirir. Azrail insanların ruhunu kabzeder. Bir kısım melekler insanı görünür görünmez tehlikelerden korurlar. Bir kısmı İslam ordularına yardım için gelir. Mesela Bedir Savaşı'nda beş bin melek savaşa iştirak etmiştir. Miraç olayında melekleri de müşahede eden Hazreti Peygamber şu ayetin manasını bütün haşmetiyle idrak etmiştir. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ اِلَّا هُ. Rabbinin ordularını ancak kendisi bilir. Zalim kavimlerin helaki Allah'ın orduları ayetinin manasını anlamamızda bize ufuklar açmaktadır. Şu dünyaya ibadet için gönderilen insan eğer isyan ve tuğyanı seçecek olursa asıl ceza mahalli diğer alem olmakla beraber kısmen de bu dünyada kendisine ceza verilmektedir. Kur'an-ı Kerim meselenin bu yönünü bize şöyle anlatıyor. Zalim kavimlerin helakini nazara verirken. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ. Onların her birini günahıyla yakaladık. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا. Kiminin üzerine taş yağdıran bir kasırga gönderdik. Ve minhum men ahazethu sayha. Kimini korkunç bir sayha, bir ses, bir gürültü yakaladı. Ve minhum men hasefna bihil ard. Kimini yerin dibine geçirdik. Ve minhum men agrakna. Kimini suda gark ettik, boğduk. Ve ma kana Allahu liyazlimahum. Allah onlara zulmetmiyordu. Velakin kanu enfusahum yazlimun. Lakin onlar kendi nefislerine zulmediyorlardı. Hamdi Yazır'ın da dikkat çektiği gibi Bizim tesadüf olarak gördüğümüz şeyler gerçekte ilahi birer tasarruftur. Cansız gördüklerimiz Allah'ın birer askeri ve memurudur. Mesela Cenab-ı Hak ateşe yakıcılık özelliği vermiştir. Fakat ona yakma diye emrettiğinde ateş yakmayacaktır. Nitekim Nemrud'un ateşe attırdığı Hazreti İbrahim'i ateş yakmamıştır. Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatırken Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ateşe diyor şöyle dedik: ey ateş, İbrahim'e soğuk ve selametli ol. Serin ve selametli ol. Ve normal şartlarda yakıcı olan ateş bu emir üzerine Hazreti İbrahim'i yakmıyor. Kızıldeniz Hazreti Musa ve yanındakilere emri ilahi ile yarılmış, onlar karşıya geçtiğinde ise tekrar kapanarak Firavun ve askerlerine mezar olmuştur. Vefadar bir köpek ev sahiplerine sevgiyle kuyruk sallarken yabancılara diş gösterir, hatta onları ısırır. Onun gibi hava, su, ateş, toprak, rüzgar gibi cansız şeyler Allah dostlarına muhabbetle muamele eder. Allah düşmanlarına ise diş bilerler. Bu unsurlar asi kavimlerin azabıyla ilgili ilahi emir geldiğinde bu emri zevkle ifa ederler. Bütün bu ordular içinde bir de ehli iman ordusu var. Ve Allah'ın ordularının en mühim bölümü burası. Bu ordu Hazreti Adem'den bu yana yoluna devam etmektedir. Nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler bu ordunun fertleridir. Hazreti Adem'in iki oğlu arasında meydana gelen ilk mücadele zamanla iki grup mücadelesine dönüşür. Ehli iman ve ehli küfür. Hâzâne hasmâni ihtasamu fi rabbihim. Bu iki grup insanlık ağacından çıkan birbirine mukabil iki dal gibidir. Kur'an bunları ashab-ı yemin ve ashab-ı şimal olarak niteler. Bir dal peygamberler ve şehitler gibi tatlı meyveler vermiş, diğer dal firavunlar ve nemrutlar gibi acı meyveler vermiştir. Bir taraf hak yolunun yolcuları, diğer taraf şeytanın uşakları. Bir taraf gündüz gibi aydınlık, diğer taraf gece gibi karanlık. Bir taraf ulviyata müştak, diğer taraf süfliyata aşık. Bir taraf fazilet arayışında, diğer taraf menfaat kaygısında. Bir taraf cennete doğru koşuyor, diğer taraf cehenneme doğru düşüyor. Bu iki taraf arasında mücadele başlar. Yarasanın ışıktan rahatsız olması gibi iman nurundan rahatsız olanlar ehli imana her vesileyle saldırır. Onların din ve vicdanlarına müdahale ederler. Bunun neticesinde bazen soğuk savaş, bazen de sıcak savaşlar olur. Kur'an-ı Kerim hak ile batılın bu mücadelesini su ve köpük mücadelesine benzetir. Ehli küfür bazen köpük gibi üstte görünür. Bu yanlış olarak onların galebesi zannedilir. Halbuki köpük sönecek, sular hedefine varacaktır. Aynı ayette bu mücadele madenlerin ayrışması mücadelesi şeklinde de anlatılır. Ateşe bırakılan madenlerden kıymetli olanlar atılır, posa olanlar ise çöpe bırakılır. Mesela elmas ile kömür aslında aynı elementtir. Karbon elementi. Bunlardan elmasın atomlarında tam bir düzen hakimdir. Kömür atomlarında ise dengesizlik ve karışıklık vardır. Her iki maden beraber ateşe bırakılır. Neticede geride elmas kalır, kömür ise yanar gider. Kömür gibi kararmış bir ruha sahip ehli küfür de kömürün akıbetine mahkumdur. Bu mücadelede ehli iman daima galiptir. Fe inne hizballah humul galibun. Allah'ın hizbi, ordusu galip olan işte onlardır. Keteballah le aglibenne ene ve rusuli. Allah şunu yazmıştır, takdir etmiştir. Ben mutlaka galip geleceğim, elçilerim de. Ve inne cündena lehumul galibun. Ordularımız daima galiptirler. Bu galibiyeti sadece şeklen galibiyet olarak görmek yanlış olur. Çünkü şeklen ehli küfür zaman zaman galip görünebilir. Ama gerçekte mağlupturlar. Mesela Nemrut Hazreti İbrahim ateşe atarken nefsine mağluptu, ihtiraslarına mağluptu. Firavun Hazreti Musa'ya iman eden sihirbazları idam ettirirken korkusuna mağluptu, saltanata mağluptu. Ebu Cehil Mekke'deki ehli imana işkence yaparken menfaatlerine mağluptu, göreneklerine mağluptu. Allah yolunun erleri ise daima galiptir. Hazreti Yusuf zindana atılırken nefsine galip gelerek atıldı. Hazreti İbrahim ateşe fırlatılırken putları tanımadığı için fırlatıldı. İlk Müslümanlar baskılara boyun eğmediklerinden hicrete mecbur kaldı. Ehli iman ordusu şeklen de galip geldiği dönemlerde adaletin ve insanlığın en güzel örneklerini vermiştir. Mesela Hazreti Peygamber hicret etmeye mecbur kaldığı Mekke'ye sekiz sene sonra on bin askerle galip bir komutan olarak girdiğinde eski hesapları hatırlatmaz, İzhebu entumut tulaga, gidin serbestsiniz buyurur. Ebu Cehil'in oğlu İkrime, Safvan bin Ümeyye gibi önde gelen İslam düşmanlarını bile affeder. Amcasının katili Vahşi'yi öldürtmez. Onlar da gördükleri bu büyüklük karşısında İslam'a teslim olurlar, Müslümanlar safında yer alırlar. altı yüz yıl ihtişamla devam eden Osmanlı Devleti idaresi altındaki gayrimüslimleri incitmemiş, kimseyi zorla Müslüman yapmamıştır. Kılıcını ve kuvvetini Mazluma yardım etmek, zalime ise dur demek için kullanmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Sırpların Bosna Hersek'te yaptığını Osmanlı Balkanlarda yapmak isteseydi herhalde dünya üzerinde bir Sırp'tan, bir Yunan'dan eser kalmazdı. Tarihin hemen her döneminde Allah yolunda cihad eden, cihadıyla öne çıkan mücahitler olmuştur. Mücahit Allah yolunda cihad eden kişidir. El mücahit men cahede nefsehu, yani gerçek mücahit nefsiyle cihad edendir hadisinden hareketle böyle bir mücahit cihadına kendi nefsinden başlar. Sonra ve enzir aşiretekel akrabin, yakın akrabalarını uyar ayetinden hareketle yakın çevresinden devam eder. Onlara Allah'ın dinini anlatır. Lisanı Kur'an'ın ayetlerini okurken hali de İslam'ın güzelliğini yansıtır. Hulukuhul Kur'an, Resulullah'ın ahlakı Kur'an ahlakıydı hadisine mazhar olmaya çalışır. Kur'an'da çizilen çerçevede insanı kamil olma uğraşısı verir. O yüce ideallerin insanıdır. Gatiluhum hatta la tekune fitne ve yekune dinu kulluhu lillah. Yeryüzünde fitne kalmayıncaya ve din bütünüyle Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın ayetinin belirlediği hedefe varmaya çalışır. Fitnenin kökünü kazımak, genel bir barışı temin etmek, Allah'ın dinini kalp ve gönüllere hayata hakim kılmak için gayret sarf eder. Bu hedefe kuru hayallerle varılamayacağını bilir. Ve leyse lil insan illa ma sa'a. İnsan için ancak çalıştığı vardır ayetini hiç unutmaz. Meylur rahattan, tembellikten sıyrılıp Allah yolundaki mücadelesini sürdürür. Önüne çıkan engellerden ümitsizliğe kapılmaz. Zira saadet sarayına meşakkat kapısından girildiğine inanır. Zahmetsiz rahmet olmayacağını bilir. Engeller takılmak için değil, aşılmak için vardır esasından hareket eder. Onun lügatında keşke kelimesi yoktur. Onun dünyasında işini yarına bırakma söz konusu değildir. Hep şevki mutlak halindedir. Yaz kış yeşilliğini koruyan narenciye türü ağaçlar gibidir. Ali Ulvi Kurucu böylesi insanları şöyle nazara verir. Kar kış demez, irkilmez, üzülmez, acı duymaz, mevsim bütün ömrünce ılık gölgeli bir yaz. Davası uğrunda yoluna devam ederken onun için saraya girmekle zindana girmek arasında bir fark yoktur. Rahat zamanında İslam'ı yaşadığı ve tebliğ ettiği gibi zor günlerinde de İslam'ı yaşar ve tebliğ eder. Mücahit maleyaniyattan uzaktır. Ömür sermayesinin böyle boş şeylere harcanmayacak kadar kıymetli olduğunun farkındadır. Lüzumsuz sohbetlerden kaçar, boş tartışmalarla Vakit öldürmez. Büyüklenmez fakat büyüktür. Tevazuu büyüklüğüne delildir. Hali Necip Fazıl'ın şu mısralarda ifade ettiği gibidir. O erler ki gönül fezasındalar, toprakta sürünme ezasındalar. Yıldızları tesbih tesbih çeker de namazda arka saf hizasındalar. Ne cennet tasası ve ne cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar. O en büyük rehber Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam yolunun takipçisidir. Onun yolunun tozu olmayı ganimet bilir. Geçici saltanatların değil, bitmeyen saltanatların peşindedir. Menfaat için değil, fazilet için çalışır. Dünyası en yüce değerler manzumesinden müteşekkildir. Sesi yetişse ve gücü yetse bu yüce değerler manzumesini cihanın her tarafına ulaştırmak ister. Bunu bilfiil yapamasa bile niyet ve tasavvur boyutunda hep bu arzuyla yaşar, İslam uğrunda can vermeyi canına minnet bilir. Mücahit kötünün değil, kötülüğün düşmanıdır. Düşmanının helaketini değil, hidayetini temenni eder. Şefkatte güneş gibidir. İnsanlara bu engin şefkatle yaklaşır. Hedefe cemaatle gider. Küfrün karşısında kuvvetli bir şahs-ı manevi oluşturulması lüzumuna inanır. Meşveretsiz iş yapmaz. O maziden ibret alır, istikbale hazırlanır. Yaşadığı anı en iyi bir şekilde değerlendirir. Böylece şu dünya misafirhanesinde nefis ve düşmanlarla cihadını yapar, mücadelesini verir. Nefsini ve nefesini hayırda ve hizmette kullanan biri olarak imanla son nefesini verip ebedi saadete nail olur.